Bu sesler de ne ya? Konuşan kediler mi başlıyordur? Kalkayım da anam, anam anam. Aa, bir ayak bakayım kokuyor mu? Anam. Ne yaptın öyle ya? Sallama. İyi sallama, dayanamıyorum, koklayacağım yine. Anam. İyi, cam kırıldı. Yılbaşı gecesi televizyonda çıkanlara bak ya. İnsan bir daha söz söz çıkartır. Anam. İyi. Allah Allah. Ben giderken bu burada yoktu. Kanka bunu kim koymuş buraya ya? Bakayım.
Görmedim kanka.
Allah kaç oğlum kaç. Sahip elimi uzatsam bulutları tutacak gibiyim ha.
Bence sen orada kafa üstü çakılacak gibisin.
Kafa üstü çakılacak gibi mi?
Aynen öyle.
İyi doğru diyorsun. Anam anam. İyi anam.
Kanka ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Sahip ne zaman büyüyeceksin sen, trencilik oynuyorsun anam. İyi kuyruğuma çarptı bildiğin tren. İyi. Gel bakayım gel. Sen şöyle dolan da gel bak ben sana neler yapıyorum şimdi. Demek kuyruğuma çarparsın ha. Gel bakayım. Sahip bu ne çorbası demiştin ya?
Çorba değil ki o.
Nasıl? Çorba değil mi?
Evet, unla karıştırılmış tutkal o.
Tutkal mı? İnsanın biraz gözünün ayarı olur ya. Anam anam anam. Hi, şimdi takılıp düşeceğim yemin ediyorum ha. Sahip bu işte bir anormallik var ha. İyi, bu kedi tuvaletinin biraz daha büyüğü yok muydu acaba? Ben hiç de isabet ettiremiyorum da. Bakayım. Ödül maması nasıl da buldum ama. Şunu gideyim de kuytu bir yerde icabına bakayım. Anam. Ay çok sıkıştım. İyi sahip. İyi sahip kapıyı aç. İyi sahip çok sıkıştım kapıyı aç. Sahip görmüyor musun beni? Ben bu iple ne güzel oynuyordum ya. Ne oldu da böyle sarmaş dolaş olduk? İyi Allah'ım sen soktun sen çıkar ya Rabbim. Anam anam anam. Saat 12'den sonra yeni yıla mı gireceğiz? Saati biraz ileri alayım diyecektim ama bunun üzerinde cam var. Acaba salondaki saati ileri alsam 2022'ye girmiş olur muyuz ki?
Nasıl koçum? Yeni saç kesiminden memnun musun?
Bakayım mahalleden arkadaşlar yoktur umarım etrafta. İyi, bir daha o berbere gitmeyelim sahip. Yolunmuş tavuğa döndürdü beni. Bir an önce eve gidelim. Bas gaza bas, örtü falan yok mu şuralarda üzerime örtsem? Aha, örtüyü açıyorlar galiba. Bir dakika bir dakika. İyi geldim. Heh, iyi. Nereden aklınıza geldi şimdi örtü ya? Ay Allah razı olsun. İyi, yalnız ninni de söylerse, ninni de söyleyin de uyumama yardımcı oluyor da.
Uyusun da büyüsün ninni. Kanka robot mu bu?
Yok oğlum, çizgi film kahramanı ya.
Ama üstümüze yürüyor.
İyi anam vallahi yürüyor anam. Kaç kaç kaç.
2022'ye girmek isteyenler.
Depresyondayım ben. Siz girin, ben girmeyeceğim.
Son çağrı, kalırsın bak 2021'de.
Girmeyeceğim dedim, kapat şu kapıyı. Benim adım da Deli Cemil'se 2022'ye çok hızlı bir giriş yapacağım. Patine kuvvet Cemil. Hop! Ne ara giydirdiniz bunu benim üzerime ya? Uyurken mi? Sahip şunu çıkarır mısın? Yemin ediyorum yılbaşlarının gelmesini istemiyorum. Palyaço gibi giydirmişsiniz, çıkarır mısın şunu? Gönder sahip. Hop. <laughs> Çok eğlenceliymiş bu ya. Bizim daha önce niye aklımıza gelmedi bu ki?
Vallahi bir daha gönder sahip. Sabaha kadar devam edebilirim yemin ederim. Ay, yavaş. Yavaş bir dakika, ne oldu öyle ya? Bir daha gireyim bir dakika. Böyle kazalar olur canım. Gönder sahip. Gönder. Hop.
Gel bakayım buraya farecik.
Bir dakika kanka.
Bir dakika kanka mı?
Hop. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Erik dalı mı? Ne erik dalı oğlum?
Amanın bakmaya gelmez, hadi görüşürüz.
Nasıl yani ya? Bildiğin kaçtı.
Bakayım trafik polisi bu. Bir bakayım. Vallahi trafik polisi. Sorarsa eğer ben hiç dışarı çıkmadım ha. Sonunda koltuk bana kaldı. İyi, çok da rahatmış ha anam. İyi. Sahip sen burada mıydın ya? İyi. Anam şuradan çıkamıyorum da. Adamlar ne mama yapmış ya. Anne eli değmiş gibi yemin ediyorum ha. Dur biraz daha alayım.
Buyursunlar efendim öğlen yemeğiniz.
Öğlen yemeği mi? Bu da ne ya? Bu da neydi böyle ya? Şimdi kusacağım. Bir de gülüyor ya. Başlayabilirsin. Heh, iyi. Sahip yemin ediyorum ellerin dert görmesin ya. Bu Nusret var ya, gelsin senden birazcık ders alsın. Tamam yeterli. Eyvallah. Kanka eğer şu kilidi açabilirsem sokaklara akarız değil mi?
Vallahi ne iyi olur kanka be. Aç da çıkalım hadi.
Ama bir dakika ya. Kilidi açmama gerek yok. Ben böyle çıkabiliyorum kanka.
Nasıl yani ya? Bir dakika. Bir dakika birlikte akacaktık sokaklara. Nereye gidiyorsun?
Oğlum bir dur, dengemi bozdu şimdi. Kafa üstü çakılacağım. İyi, neyse ben gidiyorum. Sen çıkabilirsen gelirsin. Tüy kardeş nereye gidiyor? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. İyi, bildiğin iki ayak üzerinde yürüdüm ya. Ne oldu ya? Bu çekyata yapıştı. Nasıl yani? Çeker misin şunu önümden? Hi, bak ya hala tutuyor. Çek şunu dedim. Hi, kızım bak. Hi, şeytan doldurur. Alo, kime diyorum? Hiç laftan anlıyor mu ya? Çek şunu dedim. Çek! Neymiş efendim? Deli Cemil'miş de falan filan. Orada burada poz kesiyor. İçine kamyon lastiği kaçmış sanki. Yok ya, yemin ediyorum terk edeceğim bu evi sonunda. Ey Allah'ım nereye kayboldum fareye? İyi, buraya kaçtığını yemin edebilirim. İyi, buralarda bir yerde kokusunu alıyorum yemin ediyorum bakayım. Aha, yakaladım, gel bakayım buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sesler de ne ya? Anam sahip. Abarttım bence ha. Alt tarafı bir dışarı çıkacağız. Bu ne havalar ya? Yemin ediyorum ev ev değil tımarhane ya. Bir sen eksiktin sen de geldin tam oldu yemin ediyorum. İyi arkadaşım iyi, gelmezsen üzerime şu tarafa mı yatsam ne yapsam?
Arkadaşım bir kalkar mısın yerimden?
Yerinden mi? Dağdan geldim bağdakini mi kovuyorsun sen?
Evet kovuyorum, ne olacak? Kalk!
Anam bildiğin gaga attın bana.
İyilikle söyledim kalkmadın. Yumurta yapacağım herhalde bize.
Aman ne yaparsan yap. Takla atayım da millet takla görsün. Anam bu da neymiş ya, popoma battı. İyi, dur şurada atayım bari. Hop. Aa bir delik. İyi, deliklere asla dayanamam. Hop. Bakalım bu deliğin sonu nereye gidiyor? Şu popişimi de çekebilirsem içeriye doğru. Allah'ım. Ben nerelere girmiş adamım, başarabilirim.
Nasıl son maçımız ya? Allah Allah. Daha ilk maçımız bu. Bize ne Hollanda Norveç maçından ya? Ne anlatıyor bu spiker acaba? Oğlum araya pas at. Araya pas at. Atıyor bu pası, görüyor musun? Ah Caner ah. Hep senin yüzünden yaşlandın yemin ediyorum ya.
Oğlum avize sallanınca deprem oluyor zannettim.
He sahip, panik yapma, deprem olmuyor da. Ben buraya çıktım ama nasıl ineceğim ya? Birisi yardımcı olun, bir merdiven falan bulabilir misiniz acaba? Sahip anlıyorum tamam. Temiz kadınsın, titiz kadınsın da her gün her gün de banyo mu yapılır canım? Ayrıca bu evde yaşananlar bu evde kalsın. Sakın o komşunun kedisine söylemeyin. Kameraya mı çekiyorsun sen? Beleş yemek mi o? Hop! Körün aradığı bir göz. Allah verdi iki göz.
Bu kedi nereye kayboldu ya?
Sen beni mi takip ediyorsun ha?
Anam.
Peşimden gelmeyi bırak artık.
Ay Allah'ım ne kadar sıkı bağlamışlar ya. Çek çek kopmuyor. Allah'ım gıcık oldum ha. Dur bakayım. Benim elimden hiçbir şey kurtulamaz. Ben bunu çıkarırım vallahi. Oy, hadi bakayım. Şuradan destek almam lazım bir dakika. Şuradan bir destek aldım mıydı? Yok yok. Dişim kırılacak yemin ediyorum. Bırak oğlum bırak. Gülme sen de pis pis. Gıcık. Bari şunu koparayım.
Sıkıcı bir gün. Bari birazcık boks antrenmanı mı yapsam şöyle? Bayağı eğlenceliymiş bu ha.
Yavaş koparacaksın.
Nasıl? Sahip bu kravatı takmak zorunda mıydım ya? Alt tarafı kızın ailesiyle tanışacağız.
Ne tanışması oğlum? Kızı istemeye gidiyoruz.
Kızı istemeye mi gidiyoruz? Nasıl yani ya?
Evet oğlum sen ne zannettin?
Ben de mi zannettim? Çok hızlı ilerliyoruz sahip ya. Biraz ağırdan mı alsak acaba?
We, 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 we.